Merhabalar, hoş geldiniz. Power Türk, şimdi sizi ailemle tanıştıracağım. Dostum, ortağım, 20 yıldır şarkı söylediğim Sonay. Bir tanesi kuzenim, o da birlikte büyüdük, o da benim elimde büyüdü.
Merhaba.
O da keman çalıyor orkestramda, bana eşlik ediyor kemanıyla. Evet, şimdi Power Türk ve Power Türkçüleri en sevdiğim insanlarla en sevdiğim yerlerden birine götürmeyi planlıyorum.
Nereye gidiyoruz?
İstinye.
Kahvaltıya.
Sevgi Bahçesi'ne.
Hadi gidelim o zaman.
Efendim, Müfide'nin müzik serüveni çok küçük yaşlarda başladı. Henüz 5 yaşındaydı ki o sırada babası Üç Maymun Kabare'de oynuyordu. Ve oradaki canlı müzikte Oya, piyanist Oya keşfetti ilk defa Müfide'yi. Mutlaka konservatuar sınavlarına sokun dedi. İstanbul Belediye Konservatuarı sınavlarına soktuk. Sınavlara girdiği gün hakikaten enteresan bir olay yaşadık. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Pek kalabalıktı. Üçüncü gün girdik. Sırada böyle bayağı çocuklar vardı. Beşer beşer sokuyorlardı. Dördü çıktı çocukların, Müfide çıkmadı. Rica ettim görevli arkadaşa kapıdaki. Ne olur dedim bir bakayım, benim kızım içeride kaldı. O zaman da çok ufak tefek. Kapıyı açtı. Bir baktım ki <laughs> bizim Müfide orada Üç Maymun Kabare'nin şarkılarını söylüyor.
Gördüğünüz gibi azimliymişim. <laughs> 5 yaşında başlayıp biraz geç uzun sürmüş ama hakikaten müzik kendim bildim bileli var. Hep de olacak bundan sonra.
Annemle bazen arkadaş gibi oluyoruz ama bazen çoğunlukla ben evi dağıtıyorum. <laughs> O zaman kavga ediyoruz ama onun dışında hep böyle arkadaşım gibidir. Her şeyimi paylaşır, yardım eder. Onun için yani böyle bir annem olduğu için mutluyum.
Sera hayatımın her şeyi, yaşam sebebim diyorum ben ona, iyi ki var. Çok uzun zamandır da çok yan yanayız. Yalnız yan yanayız. Abla kardeşiz, anne kızız. İyi ki var.
Müfide ile arkadaşlığımız 1986 yılında Yeşil Kabare'de başladı. O yıllardan bu yıllara kadar ve hatta şu anda bile süregelen dostluğumuz, arkadaşlığımız, can yoldaşlığımız var. Müfide sahnede çok hareketlidir. Çok hareketli olduğu için sahnede hep bir şeylere takılıp düşebilir. <laughs> Hatta bir keresinde hiç unutmuyorum, kolonlardan birine takıldı ve sahneden aşağı düştü. Fakat elinden mikrofonunu hiçbir zaman bırakmadı. Şarkı söylemeye düştüğü yerden devam etti.
Sonay için de o kadar çok söylenecek şey var ki 86'da Ali Poyrazoğlu'nun kurduğu Yeşil Kabare'de tanıştık biz. Önce ben hiç hoşlanmadım yanıma bir kızın benle refakat etmesini istediğinde Ali abi. Ama <clears throat> birlikte o kadar keyif aldık ki şarkı söylemekten. Ondan sonra da hem dostluğumuz hem sahnedeki paylaşımımız ben albüm yapana kadar devam etti.
4 tane sevgi tostu.
3 tane ayran,
3 tane ayran. 2 çay. Bir tanesi çok açık olabilir mi?
çay,
Güne çok erken başlayamıyorum. Gece kuşuyum. Annem de anlattı ya hani 5 yaşında tiyatro kulisinde oyunları, müziklerini ezberlemişti diye. Çok uzun yıllardır hep geç yatıyorum. Şarkılarımı da gece yapmayı seviyorum. Ay şöyle yayılalım.
tavrı, şeyi.
Koşan bir kız görüyoruz arada. Sürekli koşuyor. Onu da hep slow motion çekmiş. Şimdi Eminönü'ne gidiyoruz. Ben Eminönü'ne gitmeyi ve oraları tavaf etmeyi çok seviyorum vakit buldukça. Mısır çarşısında öyle. Ama şimdi kumaş almaya gideceğiz Bursa pazarına. Hadi.
Merhaba, ben Derya. Bestelerinizi diğer sanatçılarla paylaşmaya devam edecek misiniz?
Merhaba, ben Nilay. Sizin için bestecilik yönünüz mü yoksa yorumculuk yönünüz mü daha ön planda?
Onlara söylemek isteyen herkes tabii ki söyleyebilir. Yorumculuk ve bestecilik birbirine çok paralel benim için. Çünkü şarkı söylemeyi de çok seviyorum. Şarkı yapmayı da çok seviyorum. Ama en çok galiba yaptığım şarkıları söylemeyi seviyorum. Ben yemek yapmayı çok seviyorum. Mutfakta olmayı çok seviyorum. O yüzden baharatlarla da aram iyi tabii. Onlarla da oynaşmayı çok seviyorum. Ben şimdi evde var diye almıyorum ama buraya her geldiğimde mutlaka top karabiber. Ondan sonra bir de o top karabiberlerin karışıkları oluyor. Onlar da çok lezzet veriyor yemeklere. Aklınızda olsun. Bu arada zencefilli çörek ikram ettiler bize. Muhteşem bir şey. Vallahi tavsiye ediyorum.
Efendim genç kalmanın sırrıdır bunlar bayan. Bak bütün arkadaşlar onun için hepsi genç.
Arkadaşlar bu kumaşı aldım. Elbiselerimi annem dikiyor benim. Yine bir konser için bu gördüğünüz kumaş büyüyünce çok güzel bir elbise olacak.
Sanki o daha uygun gibi değil mi? Evet.
Açığı da var efendim.
O daha uygun.
Çok güzel.
Bununla da çok güzel olur. Şununla da çok güzel kombin olur. Yeşilin üstündeki. Çok zahmet verdik size.
Tamam.
İpek şantuk mu oluyor bu?
Bu 25 milyon dediğiniz değil mi?
Evet efendim. Bunlar şu an.
O da elbise olacak çünkü.
Şimdi elbise olacaksa tam da her elbise mi olacak? Kol var mı efendim?
Yok.
Tam kumaşlarımızı aldık. Cici cici elbiseler olacak o kumaşlar.
Sen gitme ben yalnız, geçmez gün.
Funda sanatçı kimliğinin ötesinde benim için çok özel biri. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Dünyanın en içli, en güzel, en vakur, sakin duran ama inanılmaz içli insanlarından bir tanesi. Sanatçı yönü tartışılmaz ve çok samimi söylüyorum ki bence şu anda Türkiye'nin en iyi kadın vokali. Düete gelince belki bir gün bir albümde de bunu gerçekleştiririz. Evet, şimdi Kadıköy'e gidiyoruz. Orada orkestra arkadaşlarımla buluşacağım. Evet, şimdi Kadıköy'deyiz. Hoş bir deniz sefası yaparak, denizden nasibimizi alarak Kadıköy'e geldik. Balık kokusu hepimizi mahvetti ve ben sanıyorum balık ekmek yiyeceğim. Farkındayım, sizlere çok kötü bir şey yaptım. Çünkü bu inanılmaz lezzetli. Ama zor bir şey değil. Eminönü'nde ya da Kadıköy'de çok kolay. Siz de yiyebilirsiniz. Şiddetle öneriyorum. Azat edin beni dostlar. Orada bir şey oluyor gibi oluyor değil mi?
Şurada bir şu B'den alalım mı? B.
Azat edin.
Fasulyeden alalım mı? Fasulyeden oradan alalım mı? Hadi bakalım. Bir.
Fasulye, fasulyeden oynadım fasulyeden. Zararım künyeden mi yoksa külliyen mi bünyeden?
Koltuk aynı, masa aynı, mekan aynı mekan. Kaynadı yine kahvenin suyu.
Şimdi de bir televizyon programına konuk olmak üzere stüdyoya geldik.
Pek iyi değilim bugünlerde, serde huzur kalmadı.
Ben onu bir gece vakti uyanıp gitarımı kucağıma alıp yatağın üstünde bestelemiştim. Bozcaada'da çektik klibi, Dila Uygun çekti. Şarkının da klibin de beni çok iyi anlattığını düşünüyorum. Memnune Hanım mucizeler yaratacak birazdan.
Böyle parıldıyorsun, pırıl pırıl parlıyorsun.
Süpermiş. Ay çok güzel. Evet artık biz hazırız.
Etmeyin gelemem sizlerle, ikramiye çıkmadı. Fasulyeden sevildim hep, oynadım fasulyeden. Zararım künyeden mi yoksa külliyen mi bünyeden? Azat edin.
Çok yoruldum. Power Türk'ün konuğu bugün bendim. Bana eşlik ettiğiniz için, bugünkü İstanbul tavafında <laughs> benimle olduğunuz için teşekkür ederim. İyi geceler.